Bu çorapla ayakkabımı çıkartayım bu arada. Ayıp olmasın. Evet. Efendim herkese merhabalar, selamlar. Yeni video ile sizlerleyim. Şu an Los Angeles'tayım ve bugün Los Angeles'ta Lakers maçına gidiyorum. Helal be! Yeah, and what happens to tourists? Like, am I...
Try to rob you.
Preseason, sezon öncesi bir maç Sacramento Kings'le. Beni bilenler bilir, hiç alakam yok. Genellikle yani sporla. Basketbolda da çok acayip alakam yok. Ama seviyorum. Ters çıktım mı lan acaba? Aman. Ama ayakkabıları çıkarttım. Şimdi çorapla mı geleceğim oraya? Nasıl yapacağım? Evet şimdi <laughs> olmadı lan. Bu video ne yapacağız bu? Bu video bir sıkıntılı video bak. Bazı videolar var ki baştan sıkıntılı başlıyor. Tamam mı? Nasıl anlatacağım şimdi ben bu birisi gelse? Niye ayakkabı, <laughs> ayakkabılarım niye arabada? Ben niye buradayım? İstanbul'dayken ne yapayım ne yapayım dedim Los Angeles'tayken. Lakers maçına gitmek çok mantıklı geldi. Maç var mı? Tamam, bilet aldım. Şimdi geldim saat yedide maç. Saat şu an üç falan, tamam mı? Parkta yerimi buldum mis gibi. Dedim ki ben şimdi baştan bir dükkana giderim. Lakers'la alakalı bir şey alırım falan diye düşündüm. Burada hiç öyle bir mağaza falan yok bir kere. Burası alakasız bir convention center gibi bir şey. Her takım maçı burada oynuyor. Onu bilmiyordum. İkincisi kuralları şimdi check ediyorum yanıma ne alabilirim diye. Kamera yasak. Mikrofon yasak. Gimbal yasak. Her şey yasak. Sadece telefon getirebilirsin içeri. Ve işin kötüsü şöyle bir şey var. Benim telefonumun artık şurası çalışmadığı için telefonu şarj edemiyorum. Sadece telefonu şöyle şu wireless şuraya konan şey var ya, öyle şarj ediyorum. Bunu niye anlatıyorum? Çünkü şu anda telefonun da şarjı bitiyor birazdan. Eğer bir U S B C şarjlı bir araba şarjı bulamazsam akşam otele dönemem. O yüzden şimdi Walmart'a gidip alışveriş yapmam gerekiyor. Öyle biraz sıkıntılı ve sancılı bir durumdayım. Ama çözeceğimi düşünüyorum ve bu akşam güzel bir çekim inşallah yaparım. Hazır mıyız? Hadi ben şimdi Walmart'a gideyim o zaman. Ayakkabılarımı giyeyim de. Şimdi ben buraya ilk geldiğim zaman arkadaki abiler yoktu. Dolayısıyla burası yavaştan dolmaya başlıyor. Ben şimdi arabayı çıkartırsam biraz uzakta, geri geldiğim zaman arabada yer olmayabilir. Bir de bu abiler şu an para istiyor. Ben belki de para vermeden e, halledeceğim. Evet, Honda Center. Akşam burada olacağım. Şimdi alelacele otobüse. Ulan kaçırdım galiba. Şimdi bir tane uzakta otobüs var. Ay, o Kaliforniya sıcağında çekilecek çile değil ha bu. Hayır, öyle bir şey yok. Motivasyon. Ben bugüne bugün Lakers fanıyım kardeşim. Lakers için canımı veririm. Şu otobüs biraz bekler mi acaba lan? Ha? Hadi lan. Ulan bunun için o şoför yok. Haydi. Boşuna mı koştum ben? Vallahi burada size söyleyeyim mi? Arabanız yoksa, araba kiralamıyorsanız yandınız yani. Bu, burada böyle bir şey yok. Abi çok sıcak, öleceğim sıcaktan lan. Bak burada da bir Abi yemin ediyorum bak şu otobüs durağında benim dışımdaki bütün bir tanesi bağıra bağıra şarkı söylüyor, kafayı bulmuş. Bir tanesi başka bir şey. Öyle ayık adam şu an yok benim durağımda gibi hissediyorum. Hayırlısı kısmet. Aha geliyor. Şimdi çok çaktırmayayım da böyle sanmasın sosyal deney falan yapıyorum diye, bu hiç bilemeyeceğim bu sefer.
Hello. I'm a tourist. Can I pay with a card or bill? Like dollars? How much is it?
Two dollars one way.
Two dollars one way. Okay.
Are you taking more than one bus?
I'm gonna also get return. iki, iki dolarmış. iki, iki tane iki dolar, dört dolar. Bir dolarımı da yediler. Neyse. Bindiğime şükredeyim bence ben. Oy, arkada zıbarmış bir beyefendi var. İki. Şansımı çok zorluyorum bence burada ben. Milleti çekerek. Evet. Yani burada şu an gurbetçilik yapmak istemiyorum ama gerçekten e, yurdumdaki kişiler, e, otobüs şoförleri bence e, çok daha yardımseverdir yani diye düşünüyorum. Gideceği yerde adama söylerler yani abi hey geldim falan diye. E, tabii her yerin derdi başka ama en azından yardımseverlik konusunda biraz sıkıntı yaşıyorum. Yol yordan bilmediğin zaman e, biraz böyle e, kıçım muamelesi görüyorsun. Bu kadarını söyleyebilirim. Tamam, doğru gidiyoruz canım. Sıkıntı yok. Şimdi on yedi durak gideceğiz. on yedi. Arkamdaki tahminen burada yaşıyor. Yani inmiyor çünkü de bir de hiç durakta. Nereye gittiğimizi de bilmiyor tahminen. Sorry, is it? Can, can I?
Press the yellow tape on the door, it opens, but that's the Walmart.
Okay, I, I go. Yok yok, ya tatlı kadınmış ya. En sonunda böyle söyledi burası falan falan dedi. Şimdi ben de çok şey yapmayayım. Ben biraz panik oldum gereksiz. Bazen panik oluyorum gereksiz. Ben de farkındayım. Walmart'ı gördüm efendim. Gördüğünüz gibi şöyle. Ben tabii dönüş için pile gerek var falan dedim de yolda bütün gün lokasyona bakınca oradan da şarj gitti. Yapacak bir şey yok artık ya. Çekebildiğim kadar çekeceğim. Stres olmayayım diyorum artık ya. Ben ilk defa Walmart'a gireceğim hayatımda. Hep gördüm, hep gördüm, hep duydum ama Walmart'a daha önce girmemiştim. Bu da benim için bir deneyim olsun bari. Büyük mü peki? Çok mu büyük? Alışveriş sepeti bile alamadım. App'in, app'in kodunu bilmem ne yap falan falan dedi. App'im yok abi. on sekiz dolara bunlar varmış. Ben bir de geç kalıyormuşum maça. Bunların derdine düşüp. Yok, büyükmüş bu arada. Küçük değil. Şöyle. Şöyle. Hello. Where the technology product? Technology charger, U S B charger.
It's on electronic.
Electronics, tamam. There, okay. Ya böyle adamlarla konuşunca İngilizcem yokmuş gibi oluyor ya. Sanki unutuyor gibi oluyorum.
Neydi numarası?
Five one eight.
Ne?
Five one eight.
Five one eight.
I, I need a U S B C.
Uh-huh.
Yeah, car, car charger.
Okay, that one. Yeah, it has a U S B C and a U S B. Both of them.
Okay. How much is it? twenty-six.
twenty-six.
Okay. Okay. Şimdi böyle bir Lakers bir şey varsa alayım. Biraz su varsa içeyim. Ondan sonra artık yavaştan gideyim diyorum. Ne diyorsunuz? Bayağı içki çeşidi var bu arada. Hiç koyacak yerim yok. Her şey var lan burada. Burada her şey var. Oha güzelmiş. Baksanıza. Armut, şeftali. Bu marka bizde var da böyle şeyleri getirmiyorlar bize. Del Monte lütfen biz de istiyoruz bunlardan. Satın makroda iki yüz elli liraya. <laughs> Zaten almayız biz de. Hadi bir tane Twix alayım be. Adettendir. Bir tane de şeftali çay alayım şöyle. Tamam, güzel. Haydi bakalım.
Heh, aynen hocam, buyurun. Haydi bakalım. Kamerayı inanılmaz sakat bir yere koydum. Görseniz dersiniz ki sen kafayı yemişsin. Delisin, çılgınsın dersin. Rüzgar yok gibi duruyor. Buradan düşerse kesin kırılır bu arada lens falan da. Lütfen düşme, tamam mı? Yeni geldin hayatıma. Çok da güzel geldin. Ya rica ediyorum. Şu bozmayalım yani şu şeyi, tamam mı? Ellerimi şu an bırakıyorum. Tamam. Evet, şimdi şu Twix'in bu olayını test edeceğim. Bir de şu e, şeftali bir çay, neyse. Snapple. Snapple tea. Cookie dough. Cookie dough derken içinde cookie mi var? Kurabiye mi var kurban? Şöyle. Twix seviyorum ya. Çocukluğumun olayı. Hmm. Cookie dough dediğini biliyor musunuz? Ya ben Twix seviyorum ama orijinalini alsam daha iyiydi. Yani hoşluk olsun diye size şimdi göstereyim ama normalde hayatta bir gidip bunu almam. Şimdi sırada bundan ümitliyim. Snapple Tea. Çok susamışım be. Çok iyi. Bence iyi. Güzel bir şeftali çay aldım bence. Saatimiz şu an dört buçuğa geliyor. Maça iki buçuk saat var. Her şey yolunda. Ya Uber'e baktım. Uber on dolarmış. on dolar vereyim dedim. dört doksan sekiz puanıyla Dale geliyor. Dale. Dale. Siyah plakalı bir araç. Toyota Camry. altı dakikası var. Zaten otobüsün kalkmasına on beş dakika varmış. Az önce bir tane yine bir evsiz arkadaş benden sigara istedi. Dedim içmiyorum. Ha, nasıl tür bir sigara istedi onu da anlamadım zaten. Ya burada gerçekten böyle kötü durumda olan çok fazla insan var. İnsan üzülüyor. Mallarımı açayım mı? Heyecanlı. Açamadım daha, bakamadım. Pil dolu çıkıyor dedi. İnşallah doğru söylüyordur adam. Evet, bu güzel. Şöyle U S B C ve U S B'li. dört dakikası var. Bunda zaten bir şey yok. Aha vallahi dört tane şey var. dört tane var vallahi, dört tane var. Tamam, güzel. üç dakika sonra adam da geliyor. Ben şu an mutluyum ya. Plan doğrultusunda ilerliyor. Arkadaşlar her şey yolunda. How are you?
I'm doing okay. What's going on at the Honda Center?
There is a Lakers game. The uh, preseason.
Oh, okay.
Yeah, normally they don't.
Yeah, no, no, no.
Really?
Lakers are in L A.
So do you support Lakers?
I can live with them. I can live without them.
<laughs> Many homeless people in the in the like car, and is that really, really in the bus?
They're everywhere.
I mean,
Oh, yeah, they're taking the bus all the time.
most of the U S homeless people like do get get here. I mean, is that the, like the they're all over?
No, they're all over, but but California has the highest homeless population.
H- highest population. Okay.
Yeah.
Are there places that's not safe?
Yeah. All of L A. <laughs> I say it is not, no.
L A is not safe, you say? I'm living with a camera, for example. Would they still?
Yeah, but you're walking with a camera, which makes you look like a tourist, right? So they try to rob you.
Yeah, and what happens to tourists? Like, am I?
You get robbed. Drivers, drivers get shot over there.
So I don't. Drivers get shot?
Yeah, that's why I don't drive over there. Some guy got shot about.
Where is Inglewood? I mean, I'll...
Inglewood's not good.
Not good?
No, no.
I'm staying at Inglewood.
Well, good luck. <laughs> Yeah, just be careful, dude.
Really?
I'm not gonna say why.
Crenshaw...
And you're off Crenshaw?
Yeah?
Yeah. <laughs> No, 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 no.
Really?
Yes, really.
Is it that bad?
I would be friggin' careful, dude. If you don't look like you belong, don't walk around there so easy. Yeah, I'm telling you, I'm not bullshitting you, dude.
I'll try.
Yeah.
Thank you.
Because homeless people can be crazy, right?
Oh my God Dale, thank you. Abi canımı okudu adam ya. Neler söyledi ya. Şu an telefon şarjından çok daha büyük problemlerim var bence benim akşam kalacağım yerle alakalı. Bir de üç gece dört gece kalacağım ya. Abo, abo. Evet dostlar, telefonumu şimdi buradaki şarjıma koydum. Yeni aldığım şarjımı da arabada şarj ediyorum. Araba şarjım da var. Yani bir şeyler çözüldü gibi hissettim ama taksici abicim sağ olsun beni bilgilendirdi. Kalacağım yer Crenshaw diye bir yer. Şimdi bakıyorum Reddit'te. Is Crenshaw a good place to live? Evet diyen de var. Crenshaw ne ile ünlü? With crime rate of thirty-two per one thousand residents. Amerika'nın ya binde otuz iki binde otuz iki suç oranıyla Inglewood Amerika'nın en yüksek suç oranına sahip bir yerden bir tanesi. Çok iyi. Valizlerimi falan da bıraktım orada. Airbnb parayı da verdik baştan. Bu yani daha fazla okumanın bir faydası yok bu saatten sonra bence. Ev sahibini arıyorum, ne yapayım?
Call at this time, please leave me a brief message.
Mesaj bırakın diyor. Allah Allah. Mesaj atayım bari, ne yapayım abi, diyeyim ki safe mi diyeyim, şey mi diyeyim. Ben dedim ki yani ben İngilizce yazıyorum. E, bu, bu şey şey Türkçe'ye döndürüyor e, Airbnb. Keşke İngilizceye bıraksa çünkü Türkçesi de kötü yani. Ben dedim ki arabadaki dedim taksi şoförü böyle şeyler söyledi.
Just be careful, dude.
Sizce dedim dikkat etmem gereken bir şey var mı? Bir de böyle kibarca söylemeye çalışıyorum yani. Böyle ne diyeyim abi yani suçlu var mı diyeyim. En iyi polis güçlen, güçlerinden birine sahipler. Spor ve eğlence için şehirde altı milyar dolarlık bir yatırımın yanında oturuyorsunuz. Suçtan kurtulmuş olsaydı böyle bir şey inşa etmezlerdi. Harika zaman geçirmenizi dilerim ve mutlu olun. Her zaman tetikte olun. Çünkü büyük bir şehirdesiniz.
To stop that growing number of group robberies.
Ancak özellikle endişelenecek bir şey yok demiş. Ya en azından ev sahibim diyor ki buraya ev yapıldığına göre herhalde sıkıntı yok diyor ya. Sıkıntı yok. Tamam. Hazır mıyız? Oh yeah. Atmosfere şöyle bakalım. Yiyecek bir şeyler var mı diye şöyle bir... Aa, dinimiz kazındı be abi. Arkadaşlar kimse kusura bakmasın da bu kadar maça gelmişken bir bira içeriz ya. Burada chicken tenders var, tavuk var. Zaten en çok kalabalık da burada var şu anda. Okey, burası bence güzel bir yer. Buraya bir bakacağız. Bu arada büyük. Yani böyle gidiyorsun gidiyorsun hala bir şey var. Burada aç kalmaz kimse. Herkese göre bir şey var. Salata var abi. Salata yiyen var ya. Forması olmayan bir tek ben varım. Vallahi bak bir pizzacı daha var. Anaheim Pizza. Evet, en sona kadar yürüyecek sabrınız varsa tuvaletler burada. Ben tabii ki önce bir tuvalete gideceğim. Oğlum ben yine aynı yere geldim. Ha çünkü burası <laughs> <laughs> Doğru. Ha, aynı yere gel. O zaman ben tuvalete çok yakınmışım zaten aslında. Evet, tuvalet testi yapıyor muyuz? Ne kadar temiz diye. Hocam tuvaletler hiç fena değil. Tuvalete niye kimse girmiyor benden başka? Kimse daha iş, herhalde daha içmediği için diye düşünüyorum. Fit check. Çoraplarım çok uyumsuz ya. Bugün mavi çorap giydim abi, inanılmaz. Onun dışında bir Lakers taraftarıyım. Forma olmasa da anlaşılıyor bence Lakers'da olduğum. Benim sanırım canım pizza çekti ya. Bir de bira yanına alırım, bir de su. Tamam, yeter işte. I'm the next. Okay. What pizza do you have? Like pizza with cheese only?
Okay, tap the screen.
Cheese, okay. on dolar, okay. Add to cart. Abla, e, ben yemek de istiyorum. Beverage, e, water. sekiz dolar maşallah. Okay, istiyorum ama. E, öyle istiyorum, evet. Dünyanın parasını vereceğim burada. Bilet kadar para vereceğim lan. I have the I D, if you like. I'm Mel. Yeah, okay. Buraya da bir tip vermeyeyim anasını satayım ya. Her yerde tip. İstemiyorum vermek artık. Bütün Amerika tip verdim. Yeter. Swipe card. Vakıfbank. Coming. Hollaback Blonde diye bir şey verdiler. Hayatımda hiç duymadığım bir bira. Pizzamıza bakalım. Şu an çöpün yanındayım bu arada yani. Yapacak bir şey yok. Ah, güzel. Yani bir Efes değil ama kötü değil. Hemen. Can I take this inside? Yeah, yeah. Her şeyi şey alabiliyorsun ha. Çok iyi değil mi ya? Piknik yapar gibi içeride, yemin ediyorum yani. Güzel kokuyor ama. Güzel. Bildiğin pizza. Geceler haram oldu bak bu aralar. Daha da kalmam bastı numaralar.
Seni unuttum, kapandı yaralar.
Şu anda geldim. Aslında kendimi çekiyor gibi yapıyorum ama kendimi çekmiyorum çünkü e, buradaki beyefendiyi bizim Kemal'e acayip benzettim. <laughs> İnanılmaz benzemiyor mu? Bayağı aşağı iniyorum. Bu arada burası bayağı boş. Burada mıyım gerçekten? Oha. Milleti kaldırıyorum. İyiymiş. Acun abi. Acun abi milleti getiriyor maça böyle. Ben Acun abi ben kendim geldim. Daha güzel böyle. Tek başıma oturuyorum rahat rahat. Biramı içiyorum filan. Oğlum nasıl oldu? Ben bunu alırken fark etmedim bu kadar iyi olduğunu. Ben ayıp söylemesi üç yüz dolar verdim. üç yüz dolara beni buraya tuttular. İyi para mı iyi para ama ne verdim yani. Sizden ricam tanıdık bilindik birilerini görürseniz burada yorumlara yazın çünkü ben kesinlikle tanımıyor olacağım için hani bari en azından bileyim yani. Hadi bakalım. On purpose mı? İlk sayı bize geldi lan. Vay. Kas katı oldu bu be. Yürü be.
You. Yo you. You. <laughs> Atamadı ki. Öndeyiz aga, öndeyiz. Yapıştır. Helal be. Ulan top bize geldi. Oha. Top az daha kafama geliyordu ha. Şanslı herif ya. Ver. <laughs> Top az daha kafama geliyor gibi hissettim. Video çekiyorum bir de ben ne yapacağım bilemedim. Oluyor böyle şeyler. Basketbol şekerim bu, basketbol. Yok lan onun alakası yok. Önde oturduğumuz çalıyor. Maske. Aynen kardeş. Devam ki. Abi kimi abiler var? Ailecek alışveriş yapıyor. Oha. Oğlum. Oğlum ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Para mı verdik yine? Ne oldu? Ben adamın yemeğine bakıyorum, <laughs> bakıyorum neler almış diye. Ha yine kızlar çıktı. Ne oluyor oğlum? Yuuu! Yuuu! Eyo! Ellere var da bize yok mu?
Bize de, bize de, bize de.
Hadi! Aa, bunlar kaçmasın ama ya. Kaçmasın. Abi kaç sayı fark vardı? Nasıl yediniz bunu ya bir anda? Ne oluyor? Cimbom! İlk çeyrek bizde. otuz yirmi sekiz arayı kapattılar gibi. Ama yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Kısmet. Yapma! Bu arada demin paslaşan çocuk benim yanımdaki görüntü video istedi. Tabii ki oğlum inanılmaz mutlu oldu. Hayır işledik, hayır. Hadi, hadi Jack! Ay! Hadi Jack! on puan yapmaya çalışıyor Jack. Hadi! Ah be! Hadi Jack! <laughs> Evet, bunlar da localar herhalde. Ya maç devam ediyor da ben o kadar işte biraz su falan içince bir tuvalete gidesim geldi. Bir de yani güzel bence ama hani biraz daha hızlı mı olsa acaba bir şeyler böyle bilmiyorum ya. Bana biraz bazen durağan geliyor. Evet, buradaki vatandaşlar da benim gibi maçın arasında yemek yiyen arkadaşlar. Çok saçma ya. Kimisi de gelmiş burada şuradaki televizyonu izliyor. Bak şu adam gelmiş burada izliyor. Niye? Niye abi? Niye canım sıkılmış? Bu arada biraz soğuk. Ne yalan söyleyeyim, şortla geldim. Bugün biraz üşüdüm. Baktığımda bizim takım yeniyordu. İnşallah hala bizim takım yeniyordur diye umuyorum. Kaç kaçmış bakayım. Millete laf edip aynı ekrana ben de bakıyorum şu an. Kaç kaç abi? kırk kırk mı? Ulan ne ara kırk kırk oldu? Biz tuvalete gittim kırk kırk yapmışsınız lan. Ayıp ediyorsunuz ha. Abi, takıma şans getiriyorum. Bunu yani kimse anlamıyor mu gerçekten?
Ne anlatıyorsun ya? Ne anlatıyorsun ya? Epey çekişmeli maç oluyor. Genelde bizim tarafta. Ara sıra böyle eşitleniyor. İnşallah son iki çeyrekte sıkıntı yaşamayız diye ümit ediyorum. Yuuu! Yuuu! Abi şaka mısınız ya? Yine mi ya? İşte be! İşte be! Merhaba. Diyeceksiniz ne oldu birdenbire? Çok saçma şeyler oldu. Benim telefonum. Sen git don. Öyle bir dondu ki telefonum. Üçüncü ve dördüncü çeyrekte ben sürekli telefonumu açmaya çalıştım ve imkanı yok, telefon açılmıyor. Ben maça bir taraftan konsantre olmaya çalışıyorum. Diğer taraftan Airbnb'ye nasıl döneceğim? Eve nasıl döneceğim? İşte Şeyma merak edecek, babam merak edecek gibi dertlerim var. Ee, böyle hani şey düşünüyorum ya, nasıl döneceğim eve ya? Adresim yok, bir şeyim yok. Başka bir internet kaynağım yok. Böyle mailime girmeye çalışsam böyle mailime bile giremem falan. Maç bitti. Bak yemin ediyorum size maç bitti. iki saniye üç saniye sonra telefon kendi kendine geldi. Ya ama böyle o telefonun şeyleri var ya, şöyle yaparsın falan falan, hiçbir şey yemiyor yani. Arada böyle bir tane çocuk vardı, onun videosunu çekmiştim. E, topla işte paslaşıyordu bir tane oyuncuyla. Ona söyledim ki abi dedim benim şeyim bozuldu. Benim telefonum bozuldu, Allah için dedim bir mail atayım. Şeyma'ya mail attım merak etmesin diye. Çocuk da dedi ki zaten sen bu videoyu çektikten sonra bana ne istersen iste. Dolayısıyla böyle saçma sapan bir şey yaşadım. <laughs> Maçı sadece yarısını çekebildim. Abi neler oldu neler. Neler oldu ya neler. Ben evime gitmek istiyorum artık. İzledim. Bana böyle bir hayat dersi verdi gibi de oldu. Hani böyle her şey iş değil, biraz keyif al filan ama telefonu yine bırakamadım ki. Yani yine elinde telefon vardı. Ne zaman ki gerçekten son böyle üç dört dakikada böyle bırak dedim ki yani ne oluyorsa olsun maçı izlemek istiyorum dedim. Sonra kendi kendine telefon geldi. Artık bana hayat mesajı mıydı bu neydi bilmiyorum. Çok enteresan bir şey yaşadım bu akşam. Vallahi çok enteresan ve böyle şimdi akü bitmesin diye artık arabayı çalıştırayım bir zahmet şöyle. Evet, çok enteresan bir video sonuna geldik. Umarım çok rahat ve huzurlu şekilde bu akşamı da geçireceğim. Başka video inşallah devam edecek. İnşallah diyorum. Bakın niye inşallah diyorum? Çünkü bu yüzden inşallah diyorum. Bu video bir sıkıntılı video bak. Bazı videolar var ki baştan sıkıntılı başlıyor. Takımım kazandı. Çok mutlu oldum. Ee, konsantre olmasam da bütün enerjim oradaydı. Takımım kazandı. Ee, genelde gittiğim maçlardaki takımlar kazanır. Ee, böyle oluyor bugüne kadar. İnşallah bu kural da bozulmaz.
Bir videonun daha sonuna geldik. İyisiyle kötüsüyle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Geldik mekana, geldik. İyi geceler.